Merhaba, ben Seda. Instagram'da seyahatlerimi paylaştığım, hayata dair notlar düştüğüm, kariyer ve kişisel gelişimle ilgili önerilerde bulunduğum Tatlışayat isimli bir blogum var. Ve o blogda çokça sorulan soruları derledim. Ve ilk YouTube videosu olarak birbirimizi tanımak adına bu sorulara cevap vermek istedim. Ve bu şekilde bir içerik oluşturmak istedim. Notlarımı aldım, soruları buraya yazdım ve soru cevap şeklinde güzel bir içerik olsun istedim. Instagram hesabını açmaya nasıl karar verdin diye birçok soru geliyor. Açıkçası yakın çevreme, arkadaşlarıma gittikleri seyahatlerde önerilerde bulunuyordum. Bana soruyorlardı nerede yiyelim, nereye gidelim, nasıl gezelim, ne yapalım gibi. Ben de sıklıkla önerilerde bulunuyordum. Ve arkadaşlarım, ailem neden bu önerilerini başka insanlarla da paylaşmıyorsun dediler. Ve bu şekilde Instagram'da bir blog açtım. Böyle gelişti. Burcun ne? En çok sorulan <laughs> sorulardan bir tanesi. Burcum balık. Beni takip edenler tahmin ediyordur diye düşünüyorum. En sevdiğin renk? Renkli olmayı seviyorum. Cıvıl cıvıl olmayı seviyorum. Her rengi ayrı seviyorum açıkçası ama pembe ve mavinin yeri bende ayrı. Pembeyi daha çok seviyorum diyebilirim. <laughs> Tatlı bir soru gelmiş. Emoji olsan ne olurdun? Bunu da ara ara soruyorlar bana. Sanırım en sevdiğim emoji şu. Bu emojiyi çok seviyorum ve sıklıkla da kullanıyorum. Evet, deniz mi, dağ mı? Yaptığım seyahatlerde bu soru da soruluyor genelde. Yorum olarak bu soruyu da alıyorum. Bazen yükseklerden paylaşımlar oluyor, paylaşımlar yapıyorum, dağdan bir paylaşım yapıyorum. Ve çoğunlukla deniz kenarından paylaşım yapıyorum. Ve bana bu soru soruluyor. Açıkçası bu soruya cevap vermek benim için zor. Çünkü dağa çıkmak ve her yeri yukarıdan seyretmek, bulutların üzerine çıkmak, bulutları görmek harika bir duygu. Belki de bu yüzden uçak seyahatlerini çok seviyorum. Bulutların üzerine çıkmak, o böyle pamuk pamuk bulutları görmek benim çok hoşuma gidiyor. Deniz kenarı, deniz, kum, güneş, bunlar benim için ayrı bir yeri var. Gerçekten çok seviyorum ama ikisinden bir tanesini tercih edecek olsam denizi tercih ederim. Deniz kızıyım diyebilirim. Asla unutmam dediğin bir an var mı diye zaman zaman sizden sorular geliyor. Aslında her an kendine özel, farklı duygular barındırıyor içerisinde. Birçok anı var. Gezilerimde daha fazla açıkçası ama Çin seyahatimden tutun da ki Çin seyahati benim için çok farklı bir deneyimdi. Çok güzel bir tecrübe oldu benim için. Bana çok şey kattı diye düşünüyorum. Çünkü Çin bizden çok farklı, Çin kültürü bizden çok farklı, farklı bir gezegendeymişim gibi hissetmiştim orada. Çin seyahatimden tutun da mezuniyetime kadar, mezuniyet ödülümü aldığım zaman birincilikle mezun olmuştum. O anlar gerçekten unutamayacağım anlar. Geçen sene 2019'da Bodrum tatilim de çok tatlıydı. Yani o kadar çok anı var ki unutamadığım. Bir tanesini seçemeyeceğim bununla ilgili. Birçok anım var. En beğendiğin, etkilendiğin şehir? Bu da bana sıklıkla soruluyor. Açıkçası gezdiğim birçok yeri, yani çok fazla yeri çok beğendim. Ama en etkilendiğim şehir Oxford oldu. Gerçekten bana çok büyülü geldi. Bilmiyorum, belki de o dönem Harry Potter hayranlığım olduğu için miydi bilemiyorum ama Oxford'dan gerçekten çok etkilenmiştim. Harika bir geziydi benim için. En fazla gelen sorulardan bir tanesi. İşten fırsat bulup nasıl geziyorsun? Bir de bunun şu versiyonu var. Hangi ara çalışıyorsun? Bunu bana çok söylüyorsunuz. Ve sponsorun var mı? Ben bilgisayar mühendisiyim. Tam zamanlı çalışıyorum. Aslında işlerim genelde çok yoğun oluyor. Bazen hafta sonları da çalışıyoruz. Ama gezmeyi, keşfetmeyi çok sevdiğim için kendime zaman yaratıp, yani tatillerde, hafta sonları sıklıkla gezip keşfediyorum. Aynı zamanda yarı zamanda gezginim diyebilirim. Çünkü gezmek, keşfetmek, kendimi keşfetmek gibi oluyor benim için. Gerçekten çok seviyorum. Yine sevdiğim bir iş yapmış oluyorum dolayısıyla. Dediğim gibi birçok fırsatı, birçok boşluğu, boş zamanımı gezerek ve keşfederek geçiriyorum. Ben böyle değerlendiriyorum. Bu nedenle siz beni gezerken görüyorsunuz. Sponsorum yok. Kendi bütçeme göre geziyorum. Bütçeme göre planlar yapıyorum. Ve genelde planlı gezilerim oluyor. Spontane gezilerim de oluyor tabii ki ve bunlar da çok tatlı gelişiyor açıkçası. Bunları da seviyorum ama genelde gezi öncesi araştırmalarımı yapıyorum. Nerede ne yenir, nerelere gidilir, neler yapılır, nasıl yerler var. Öncesinde bir araştırma yapıyorum. Nerede fotoğraf çekilir, fotoğraflar hangi açılarla çekilmiş. Bir araştırma sonrası gezilerim devam ediyor ve gerçekten gezi videolarımı izleyenler, gezilerimi takip edenler severek takip ediyor ve ben de bu işi severek yapıyorum.
Bu şehre gelecek misin gibi çok fazla soru oluyor. İnanın ki Türkiye'nin bütün şehirlerini gezmeyi çok ama çok istiyorum. Ölmeden önce yapılacaklar listemde bu da var. Türkiye'nin bütün şehirlerini gezmek. Kesinlikle her bir şehrin kendine özgü bir atmosferi var. Kendine özgü güzellikleri var, yemekleri var. Her birini yaşamayı, tadmayı çok istiyorum. Yeni keşifler yapmayı özledin mi? Tabii ki çok özledim. Korona dolayısıyla yurt içinde gezilerim oldu yaz döneminde normalleşmeye girdiğimiz zaman. Tabii ki çok dikkat ederek, bazen çift maske takarak gezdiğim zamanlar oldu. Bunları da Instagram hesabımda paylaştım. Ama gerçekten çok dikkat ettik. İnsan içine karışmadan, kalabalığa karışmadan, doğaya kaçarak genelde geziler yaptım, geziler düzenledim ve her biri gerçekten çok iyi geldi. Yeni keşifler aslında tabii ki çok istiyorum ama bu dönemde biraz zor. Özellikle yurt dışına gitmek çok çok zor. Düşünmüyorum açıkçası pandemi döneminde ama başka bir soru da şu: pandemi bittikten sonra ilk nereye gideceksin? 2020 için birçok gezi planım vardı. Maalesef ki bunları iptal etmek zorunda kaldım ama sağlık olsun. Pandemi sonrası inşallah her birine gitmeyi çok istiyorum. Amerika seyahatimi planlamıştım. Sri Lanka, Ürdün, Mısır. Buralara gitmeyi çok istiyordum. Planlamıştım, bazılarını uçak biletlerini de iptal etmek zorunda kaldım. Ama ilk gitmek istediğim yerler yine buralar olacak. Çünkü gerçekten bu yerlere gitmeyi çok ama çok istiyorum. Bir de Dubai'ye gidecek misin, Dubai'ye gelecek misin diye aslında çok fazla soru geliyor. Neden Dubai gerçekten bilmiyorum. Ama Asya'nın birçok ülkesine, birçok bölgesine gitmeyi içtenlikle çok istiyorum. Bali olsun, Sri Lanka olsun, Vietnam olsun, adalar. Gerçekten buralara gitmeyi çok istiyorum. Ve dönüşümde Dubai'de küçük bir mola verip orayı gezmeyi planlıyorum. Böyle bir düşüncem var. Neden olmasın? Harika olur. Diğer bir soruya gelelim. Mavi mi yeşil mi? Mavi mi yeşil mi sorusu da çok fazla geliyor. Çünkü paylaşımlarımda mavi ve yeşilden çok çok bahsediyorum.
Mavi mi yeşil mi? Paylaşımlarımda sıklıkla mavi ve yeşile yer verdiğim için sanırım böyle sorular geliyor. Mavi ve yeşil ikisi bir arada muhteşem bir uyum sağlıyor. Muhteşem bir görüntü oluyor. Mavi ve yeşil bir arada güzel bence. Düşünsenize turkuaz mavisi bir deniz ve yüzerken karşıda kayalıklar, yemyeşil kayalıklar, mavi ve yeşil buluşunca harika bir görüntü oluyor bence. Bu nedenle genelde koylara gitmeyi tercih ediyorum. Uçsuz bucaksız denizdense koylar benim daha çok ilgimi çekiyor, daha çok seviyorum. Kelebekler Vadisi olsun, Ölüdeniz olsun, Kaputaş Plajı olsun mutlaka gidip görmeniz gereken yerlerden, gitmeniz gereken yerler listesine mutlaka ama mutlaka alın. Muhteşem yerler çünkü. Ve en çok gelen sorulardan bir tanesi de gününü planlarken neye dikkat ediyorsun? Bu kadar enerjiyi nereden buluyorsun? Ve her şeye nasıl yetişiyorsun? Bir insan olarak her şeye yetişmem mümkün değil. Ama planlar yapmaya çalışıyorum. Yani günümü, haftamı planlamaya çalışıyorum ama her şeyi de planlamıyorum. Şunları mutlaka yetiştirmeliyim ama şunlar olsun gibi bir telaşım da yok. Yalnız planlamaya dikkat ediyorum. Pazartesi günleri o haftamı planlıyorum. Neler yapmam gerektiğini yazıyorum. Bunları yetiştirsem çok güzel olur ama şunlar şunlar da yetişse harika olur gibi ama kendimi de çok görmüyorum, çok kasmıyorum. Spontane gelişen şeyler de oluyor. Hayat bu. Sonuçta biz planlar yaparken aslında başımıza gelenler. Dolayısıyla her şeyi planlamak da sıkıcı olur muhtemelen. Ve ben yaptığım her şeyden keyif almayı seviyorum. Keyifli hale getiriyorum. Belki de bu yüzden yani hayatı dolu dolu yaşamayı sevdiğim için enerjim de yüksek oluyor diye düşünüyorum. Hiç sevmediğim işleri yaparken bile onu keyifli hale getirmeye özen gösteriyorum. Ve sonuçta bir zaman bitecek ve daha keyifli zamanlar gelecek, daha keyifli işler yapacağım diye kendimi motive etmeye çalışıyorum. Ve dediğim gibi bu hayatı yaşamayı seviyorum ve bu nedenle de enerjim yüksek diye düşünüyorum. Kariyer, kişisel gelişim, bilgisayar mühendisliği, mühendislikle ilgili de çok fazla soru geliyor. Bunlara uzun uzun diğer videolarda yer vermek istiyorum. Çünkü anlatmak istediğim çok fazla şey var ve her hafta yeni video yüklenecek, yeni içerikler oluşturmaya çalışacağım. Bu nedenle abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram tatlishayat hesabımda da gündelik hayatıma dair paylaşımlarda bulunuyorum. Seyahat videoları yüklüyorum, önerilerde bulunuyorum. Instagram tatlishayat hesabımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Lütfen kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın. Bu arada yorumlar yapmayı, önerilerde bulunmayı unutmayın ve hepinize sevgiler.